Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
Teknolog kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Windows yedide netframework yüklenemedi hatasını anlatacağım. Ben kendime bir sanal makine kurdum. Size bunun üzerinde anlatacağım. Kendim Windows on kullandığım için. Ama siz fiziki bir makinede de aynı hatayı aldığınız zaman bu işlemi yaptığınızda hatanız çözülmüş olacak. Ben internette birkaç video izledim. Çözümleri var ama bayağı uğraştırıyor ve sonunda olmadı. Sadece kısa bir video izledim. Ben de bunun üzerine sade kısa bir video çekeyim dedim. iki veya üç dakikalık işlemle bu hatamızı komple çözmüş olacaktır. Hadi gelin hep beraber nasıl çözeceğimize bakalım. Sertifika dosyasını size verdiğim linkten indiriyorsunuz. Açıklamalar kısmına bırakacağım. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar Kontrol R, R yaparak çalıştıra M M C yazıyoruz. Tamam dedikten sonra buradan dosyaya gelerek ek bileşen ekle kaldır diyoruz. Buradan arkadaşlar sertifikaları bulup ekle diyoruz. Buradan bilgisayar hesabını seçip ileri ve son diyoruz. Ve ardından tamama basıyoruz. Sonra sertifikalara gelip güvenilen kök sertifikalı yetkilerine iki kere tıklayıp buradan sertifikalara sağ tıklayıp buradan tüm görevlerden al diyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Dosya olan yere göz attan indirdiğimiz sertifika dosyasını seçiyoruz. Seçtikten sonra ileri deyip tekrar ileri deyip ve son deyip alma başarılı dedi arkadaşlar. Bunu dedikten sonra işlemimiz olmuştur. Sonrası, sonrasında ise buradan kapatıp evet deyip tekrar kaydet deyip bende olduğu için soracaktır. Sizde sormayacaktır zaten. Ben evet diyorum. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Sadece bir dakika işlem ayırarak bu sorunumuzu komple çözmüş oluyoruz. Umarım video faydalı olmuştur. Hepinize teşekkür ederim.